Moskova'dan herkese selamlar. Rusya-Türkiye ortak gündemi ve Rusya'da haftanın önemli başlıklarıyla bir haftanın değerlendirmesiyle daha karşınızdayım. Videoyu uzun tutmaya pek niyetli değilim. Öncelikle hepinizin ve benim de beklediğim dünkü toplantı ve Rusya'nın Türkiye konusunda son durumuna değineceğim. Sonra da kısa kısa başlıklarla haftayı değerlendireceğim ve videoyu sonlandıracağım. Geçen hafta bu değerlendirmeyi yapamamıştık çünkü zaman bulamamıştım. Bu haftada es geçmemek adına sabahın saat 8.30'u şu anda ve orman yürüyüşüm esnasında bu videoyu sizler için çekmeye karar verdim. Bir yandan da videonun kamerasının istikametini de yürüyüş yönüme doğru çevirerek sizlerle de ormanda gezdirmiş olma havasına sokmak adına hem yürüyelim hem konuşalım istiyorum. Eğer hazırsanız hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Videoda biter bitmez bunu bizim montajcı arkadaşlarımıza ileteceğim ve onlardan bir an önce bu videoyu sizlerle buluşturmasını sağlayacağım. Ben dediğim gibi istikametime doğru da videoyu çevirdikten sonra kameranın yönünü başlayalım. Bu hafta hepimizin gözü kulağı 1 Haziran'da dolacak olan Türkiye uçuş kısıtlaması ile ilgili açıklamada olacak demiştim. Ve bu sorunun cevabını bu hafta bekledik açıkçası. Önceki günkü videoda belirtmiştim. Rusya Sivil Havacılık Kurumu toplantı yapacak. Sonrasında hükümet yetkilileri görüşecek demiştim. Ancak dün o toplantı gerçekleşmedi ve pazartesine ertelendiği bildirildi. O gün Türkiye Sağlık Bakanlığı yetkilileri ve Rusya İnsan Sağlığı ile Tüketici Hakları Koruma Servisi arasında bir çevrim içi görüşme olacağı duyumunu da aldım. Anlayacağınız pazartesi bu konuda kararın verileceği gün olacak diyebiliriz. Tabii dün bir açıklama olsa canlı yayın yapacaktım. Fakat bir açıklama yapılmadı. Sadece ertelendiği ile ilgili tek bir kelime kulağıma çalındı. Bununla da ilgili video çekemediğim için birçok arkadaş bana sosyal medya hesaplarımdan, özellikle de Instagram'dan ulaştılar. Ben onlara bunun yanıtını verdim. Benzer bir durumla karşılaşırsak lütfen ben de dediğim gibi tek cümle için video çekme anlamsız bulduğum için sosyal paylaşım hesaplarımdan bana ulaşırsanız sizlere bendeki bilgileri aktarırım. Evet, konuya dönecek olursak diyelim ki pazartesi günü de bir açıklama olmadı. O zaman ilk verilen kararın süresi dolacağı için 2 Haziran itibariyle sessiz sedasız uçuşlar tekrar başlaması gerekiyor. Ya da pazartesi günkü görüşmelerin neticesinde ya uzatıldığı ya da kısıtlamanın son bulduğu açıklamasının gelmesi gerekiyor. Bu arada yürürken konuşmak da gerçekten çok zor. Ben izninizle biraz böyle Soluklana soluklana ya da yavaş <laughs> yavaş yürüyeceğim. Dediğim gibi çok ciddi bir efor sarf etmek zorunda kalıyorum. Cuma günü toplantı ertelendi ancak pazartesi ertelenme şansı yok. Çünkü her ayın sonunda bu toplantı Sivil Havacılık Kurumu tarafından yapılıp neticeleri hava kurumlarına iletiliyor. Pazartesi de Mayıs ayının son günü, yani 31 Mayıs tarihi ve ayın son günü olduğu için bunun bir şekilde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Daha önceki videoda da söylemiştim. Sadece Türkiye değil, Mısır da bu kararı bekliyor. Dolayısıyla pazartesi günü Sivil Havacılık Kurumu illaki bir açıklama yapacaktır. Eğer açıklama olmasa da ilk getirilen kısıtlamanın süresi de olacağı için sessiz sedasız bu bir son bulacak ve uçuşlar belki tekrar başlayacaktır. Moskova'da beklenen hava daha önce de söylemiştim, 15 Haziran'dan önce açılmayacağı şeklinde. Yani biz açılmayacak derken tamamen kapalı değil bu arada. Bunu da hemen belirtelim. Bazı izleyicilerimiz sanki Türkiye ile Rusya arasında tamamen hava trafiği kapalı zannedebilirler. Öyle bir şey söz konusu değil. Haftada 4 uçuş şu anda gerçekleştiriliyor karşılıklı olarak. İkisi Türk Hava Yolları, ikisi de Aeroflot tarafından regüler olarak, yani tarifeli uçuş gerçekleştiriyor. Bunun dışında da tahliye uçuşları da devam ediyor. Ben tekrar kam tarafa çevireyim. Bu arada hiçbir dayanağı veya açıklaması olmadan bir hissiyattan bahsetmek istiyorum. En azından benim hissiyatım öyle. Umarım gerçekleşir. Çünkü yasağın geldiği dönemi hatırlarsanız önce söylentisi çıkmıştı ve yine böyle bir haftanın son günü, cuma günüydü. İşte artık bekleniyordu, yasak gelecek, kısıtlama olacak diyordu. Fakat cuma gününden pazartesiye ertelenmişti. Şu anda gene benzer bir pozisyonla karşı karşıyayız. Yani kısıtlamanın getirildiği süreçte de böyle bir şey yaşanmıştı. Şimdi de benzer bir şey yaşıyoruz. Umuyorum ki, <laughs> tekrar söylüyorum, hiçbir dayanağı yok bunun. Umuyorum ki böyle bir şey olur. Biliyorsunuz boşuna dememişler, umutların olduğu yerde mucizeler çiçek açar diye. İnşallah bu konuda da beklentimiz, umudumuz çiçek açar diyelim. Ve haftanın değerlendirmesine geçelim. Hafta içinde Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Mehmet Samsar'ın Rus basınına bu konuda açıklamaları oldu. Büyükelçi Rus basınına Endişelenecek durum ortadan kalktı mesajı verdi. Büyükelçi alınan sıkı tedbirlerden bahsetti Rus basınına ve uçuşların durdurulma kararının alındığı o 15 Nisan tarihinde Türkiye'deki toplam vaka sayısının 61 binin üzerinde olduğunu ve 26 Mayıs tarihi itibariyle de bu rakamların 8700'lere indiğini Rus basınıyla paylaştı. Hatta açıklamasında Rus turistlerin yoğun olarak tercih ettiği Antalya, Muğla, Aydın illerinde de yani daha doğrusu 100 bin nüfusu geçen yerlerdeki durumdan da bahsetti ve güvenli olduğunu ifade etti Büyükelçi. Hakikaten nefes nefese kaldım arkadaşlar. Muhtemelen iki ülkenin sağlık yetkilileri pazartesi günü yapacakları çevrim içi toplantıda bu grafikleri Rus muhataplarına tekrar aktaracaklardır. Ayrıca Rusya'nın son 2 gündür günlük vaka sayısının 9000 üzerinde olduğunu da söyleyelim. Bazılarınız hani Türkiye'den daha fazlaymış vaka sayısı diyebilir ancak Rusya'nın nüfusunun 146 milyon olduğunu hatırlatalım. Yani oranladığınızda çok fazla gözükmüyor. Dediğim gibi bu konuya pazartesi gününe kadar ara veriyorum. Umarım ki pazartesi günü güzel bir açıklama gelir. Sizlerle de paylaşırız. Hemen hızlıca haftanın değerlendirmesine de geçtikten sonra ben <laughs> yürüyüşüme olduğum yerden, kaldığım yerden <laughs> devam edeyim. Çünkü nefes nefese kaldım. Evet, ilk önce dün akşamki basketbol maçından bahsetmek istiyorum. Euroleague'de biliyorsunuz Anadolu Efes finale adını yazdırdı ve CSKA Moskova'yı 89-86 mağlup etti. Basketbol deyince akla gelen en önemli ekiplerden bir tanesi CSKA Moskova ve CSKA'yı geçmek gerçekten çok kolay değil ama temsilcimiz 3 sayı farkla maçı aldı. Ben tekrar kameranın yönüne doğru çevireyim. Dediğim gibi yavaş yavaş yürüyorum. Çok yoruyor beni yürürken konuşmak. Kusura bakmayın eğer böyle duraklamalarım falan olursa bundan dolayı. Buradan ben temsilcimizi tebrik ediyorum. Bir başka başlık Rusya ile Türkiye arasında yeni bir ortak gündem. Sputnik Light ve inaktif, Rusya'nın ürettiği inaktif aşı olan CoviVac aşısının Türkiye'de üretilmek için ön anlaşma yapılmış olmasıydı. Geçen hafta buraya gelen Türk İlaç ve Serum Sanayi yetkilileriyle görüşmem oldu. Ciddi bir çalışma yürüttüklerini belirttiler. Bu arada Sputnik yetkilileriyle de telefonda görüştüm ve Türkiye'ye ilk parti aşının ne zaman gideceği ve ilk yüklemenin ne zaman olacağını görüntülemek istediğimi belirttim. Kameramanımla birlikte bunu haberleştirmek istedim. Onlardan şu an cevap bekliyorum. Eğer olursa Türkiye'ye haberi geçmeden belki sizlere oradan canlı bağlantı paylaşabilirim. Onun için eğer abonemiz değilseniz abone olup bildirim zilinizi de açarsanız ansızın canlı yayına geçersem durumdan haberdar olursunuz. Bu arada Sputnik'i geliştiren Gamaleya Enstitüsü yetkilileriyle konuşurken Rusça bilmediğimi zannederek İngilizce konuştular benimle. Ben de devam ettim ve Sputnik V kelimesini kullanınca ben de hemen sordum, Sputnik 5 değil mi diye. Bana Türkçesi zafer olan İngilizce Victory'nin ilk harfi olduğunu belirttiler ve öyle kullandıklarını söylediler. Ben açıkçası daha önceki yaptığım videolarda ve Rus yetkili ve TV sunucularından da duyduğum Sputnik 5 kelimesini kullanıyordum. Zaten mantık da onu gösteriyor. Çünkü Kiril alfabesinde Latin alfabesindeki V harfi yok. Daha doğrusu bizde büyük V onlardaki B harfi, bizdeki büyük B harfi onlardaki V harfinin yerine geliyor. Zaten Sputnik ismi Rusların uzaya ilk gönderdiği uydunun ismi ve bu bir seri şeklinde devam ediyordu. Yani Sputnik 1, 2, 3, 4 diye. Mantık olarak da Kiril alfabesinin yanına böyle bir alfabesi harfi geldiği zaman akıllara hemen Roma rakamı geliyordu ve Sputnik 5 çıkıveriyordu insanların ağzından ama orijinalini bunu üreticilerinden duyduk ve Sputnik V olarak ya da Sputnik V olarak bundan sonra kullanacağız. Evet. Geçelim bir başka konuya ki bu hafta en çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Putin ve ABD Başkanı Biden ne zaman ve nerede ilk yüz yüze görüşmelerini gerçekleştireceği çok konuşuluyordu. O da belli oldu ve 16 Haziran'da Cenevre takvimlere, daha doğrusu her iki liderin ajandasına eklendi. Ama öncesinde 20 Mayıs'ta iki ülkenin Dışişleri Bakanı yani Sergey Lavrov'la ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken ilk kez yüz yüze bir görüşme gerçekleştirdiler. Ve burada da Putin'le Biden'ın görüşmesi esnasında ele alacakları konular üzerinde ilk görüşmelerini gerçekleştirdiler diyebiliriz. Haftanın en çok konuşulan konuların başında Rusya'nın kardeş ülkesi Belarus'un Yunanistan'dan Litvanya'ya 23 Mayıs'ta giden Ryanair, umarım doğru telaffuz ediyorumdur, yolcu uçağı içinde 123 yolcusuyla birlikte bomba ihbarı iddiasıyla Belarus hava sahasındayken acil iniş yaptırılıp içindeki bir muhalif gözaltına alınması dünyaya ayağa kaldırdı. Bu Rusya'ya gelen ve Belarus hava sahasını kullanmak zorunda kalan birçok uçuşu da etkiledi. Dün akşam saatlerinde Putin ile Belarus lideri Lukashenko Soçi'de bir araya geldiler. Bu konu da gündeme geldi. Lukashenko çok ilginçtir. 2012'de askeri kargo taşıdığı şüphesiyle Moskova'dan Şam'a giden Suriye'ye ait yolcu uçağının Türkiye'de mecburi iniş yaptırıldığını anımsattı ve uçağı indirdiler, incelediler, kimse bağırmadı. Bu egemenlik hakkıdır ifadelerini kullandı. Öyle bir hatırlatma yaptı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de yolcu uçağı meselesiyle ilgili bir açıklama yaptı ve Moskova'dan uçan eski Bolivya Cumhurbaşkanı Morales'in uçağının 2013'te Viyana'ya inmeye zorlandığını anımsatarak bu olayı kimsenin tepki vermediğine dikkat çekti. Rusya bu konuda Belarus'un arkasında duruyor, net olarak duruyor. Ayrıca bu konuda Türkiye ile ilgili olarak da Washington Post gazetesinin bir haberi dikkatlerden kaçmadı. Rus basını da onu çok geniş bir şekilde gördü ve Türkiye detayının da olduğu bir haberdi. Minsk'te Ryanair havayolu uçağının indirilmesiyle ilgili acil bir uluslararası soruşturma yapılması çağrısında bulunan NATO tarafından düzenlenen toplantıda Belarus'a karşı olası yaptırım kararlarını veto ettiğini belirten Türkiye'nin Minsk tavır takındığı belirtildi. Bu haberde dediğim gibi Rus basınında çok geniş yer buldu. Gelişmeler ilginç bir hal almaya başladı bu uçak indirme olayı ile ilgili. Sanırım daha da büyüyecek gibi. Çünkü birçok ülke Belarus'a yaptırımları görüşmeye başladı ve dile de getirmeye başlıyorlar. Gördüğümüz kadarıyla Türkiye daha önce biliyorsunuz 2014'te Rusya'ya karşı yaptırım uygulayan Avrupa Birliği ülkelerinin aksine yaptırım uygulamayacağını belirtmişti. Görülüyor ki Belarus'a karşı da böyle bir pozisyon almış gözüküyor. En azından Washington Post böyle iddia ediyor.
Geçelim bir başka gelişmeye. Türkiye İstatistik Kurumu ve Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle genel ticaret sistemi kapsamında her ay birçok ülkeyle Türkiye arasındaki ticareti gerçekleştirilen rakamlar açıklanıyor ve bu rakamlar kapsamında da Nisan ayı dış ticaret istatistiklerine bakılınca Türkiye Nisan'da Rusya'dan 2 milyar 173 milyon dolarlık ithalat gerçekleştirmiş. Ocak ve Nisan ayında, yani ilk 4 ayda da 8 milyar 244 milyon dolarlık bir ithalat gerçekleştiğini söyleyelim. Rusya tabii Türkiye'nin ihracatında ilk 5 içerisinde yer almıyor. Evet, Türkiye Rusya dış ticaretinde makas Rusya'nın lehine açık duruyor hala. Tabii Türkiye'nin en büyük kalemlerinden bir tanesi gaz ve petrol, daha doğrusu fosil yakıtı olduğu için bu makas kolay kolay da kapanmayacak gibi gözüküyor. Hızlı hızlı artık detaya girmeden birkaç başlık daha verip videoyu sonlandıracağım izninizle. Çünkü olayları anlatmaya kalksak sabaha kadar yayın yapmamız gerekir. Çünkü Rusya dünyada birçok olayda tutumu ve düşüncesi ile merak edilen bir ülke olduğunu belirtelim. Ve birçok gelişmeyle de biliyorsunuz bağlantısı var. Herkes Rusya'nın gelişen gelişmelerle ilgili tutumunu ve açıklamalarını merak ediyor açıkçası. Tekrar gündeme dönecek olursak bu hafta Rusya Federasyonu'nun Ankara Büyükelçisi Alexey Yerhov'un Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanı Mehmet Muş'a bir nezaket ziyaretinden bahsedebiliriz. Ayrıca ben bu görüşmeyi ve bizim Moskova Büyükelçisi'nin Rus basınına demeç vermesini de çok önemsiyorum. Uçuşların açılması için önemli bir adım olarak görüyorum. Bunu da buradan belirteyim. Üst üste gelmesi de beni açıkçası umutlandırdı. Bakalım önümüzdeki hafta pazartesi günü bir karar verilecek. Umuyoruz ki beklediğimizden <laughs> daha iyi bir karar çıkar. Bir başka gelişme, daha doğrusu bir açıklamaya göre de Merkez Bankası'nın açıklaması vardı. O da Rusya'da vatandaşların borçlarının gelirlerin oranına göre yılın ilk çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre artış sağladı ve 11.9'la tarihin en yüksek seviyesine ulaştığı bilgisini geçti Merkez Bankası. Bu da önemli Rusya için bir başlıktı. Yine Moskova Belediye Başkanı'ndan bu hafta çok ilginç bir teklif geldi. Özellikle yeme içme sektöründe başkent restoranlarının müşterilerini oturduğu salonlardan bir bölümünü ayırarak Covid-19 free, yani Covid-19 içermeyen bölge bölümü oluşturmalarını teklif etti. Çok ilginçti bu. Bakalım uygulanabilecek mi? Dünyada da uygulanacak mı? Yine son olarak bu başlığı da verdikten sonra sizlerle vedalaşacağım. Çünkü hem <laughs> telefonu tutarken kolum yoruldu, hem de gerçekten çok büyük bir efor sarf ediyormuş insan yürüyerek konuşurken. Yanınızda bir arkadaşınız varken konuşurken sıkıntı olmuyor ama kameraya bakıp konuşurken karşınızda kimse yokken konsantrasyonunuz da çok
Я понимаю, так это размер, это все равно сухие должны быть 31. Как вы отстрогаете 21?
sağlıklı olmuyor. Aynı zamanda dediğim gibi çok ciddi efor sarf ediyorsunuz. Evet, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in vizelerle ilgili bir açıklaması vardı. Turistik vize başvurusu prosedürlerini basitleştirecek yeni yasayı imzaladı. Kremlin internet sayfasından yapılan açıklamaya göre bu turistik vize başvurusu 6 aya kadar gerçekleşebilecek, eğer otel rezervasyonu olması kaydıyla. Böyle bir gelişme oldu. Tabii unuttu ay kaldı mı diye şöyle bir düşünüyorum. Acaba bu hafta ile ilgili olaraktan bir şey unuttuk mu diye. Sanırım birçok başlığı sizlerle paylaştık. Bir yandan da sizlerle birlikte ormanda yürüyüş yaparak bu videoyu gerçekleştirdik. Umarım bir sonraki videoda beklediğiniz o mutlu ve güzel haberi vermiş olurum. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle pazartesi günü olacak ve gelişmelere göre belki canlı yayın yaparım, belki de bir video gerçekleştiririm. Ona göre sizlere veda ediyorum. Ben yürüyüşüme kaldığım yerden devam edeceğim. Umuyorum sizi rahatsız eden bir video olmamıştır. Zaman kısıtlaması, zaman sorunu yaşıyorum gerçekten. O yüzden böyle sizlere haftanın değerlendirmesini yapmadan geçmek istemedim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.